Bir oyuncak yapmış. Şöyle bir alet var. Aletin üstünde hafif bir top var. Buradaki manyetik alanla o top hiçbir şeye değmeden dönüyor. Şimdi bu bir teknolojik bir ürün olarak görenlere hayret uyandırıyor. Halbuki orada dönenin ağırlığı o kadar hafif ki o manyetik alan kuvvetinin karşılayacağı kadar ancak yapılabilen bir şey. Ya sen düşün ki şimdi onu yaparken buna taaccüp ediyorsun. seksen beş milyar ton ağırlığında senin etrafında fıldır fıldır dönen bir kamer var, bir ay var. İçinde bulunduğun dünya bile bilmem kaç milyar ton ağırlığında, o arada yine hiçbir şey yok. Senin orada taaccüp ettiğin o boşlukta havada bu nasıl duruyor diye taaccüp ettiğimiz o top gibi bu toplardan milyarlarca gökyüzünde dönen, fıldır fıldır dönen ve inanılmaz süratlerle kendi yörüngelerinde uçan bu kadar cisimler var. Semavatın halk ve tesviyesi dendiği zaman işte bütün bu incelikleri düşünerek tefekkür edelim.